İyi günler.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür
Biz her pazar günü dağa çıkardık. Bugün değişik bir şey yapalım dedik. Geldik ataocağı dedi. Ata Ocağı'na Iğdır'la alakalı güzel bir çalışma yapmışlar. Iğdır'ın tarihiyle, Iğdır'ın gelenek görenekleriyle, tarımsal aletleriyle, ondan sonra o eskinin mutfak eşyalarıyla güzel bir müze haline getirmişler buraya. Iğdır hakkında yazılan yazılar, kitaplar, şairler, onların kitaplarıyla bir kütüphane oluşturmuşlar. Burada Türk'ün eski, en eski bayramı dediğimiz Navruz Bayramı ile alakalı 7 nevil tepsisi hazırlamışlar. Burada semeni dediğimiz buğday yeşertmesi ve 7 çeşit meyveden, kuru yemişten oluşan bir 7 nevil şeyi oluşturmuşlar. Onun yanında eski yayıklar, eski bulgur makineleri, tokmaklar, bilmem neler, çok harika bir şey elde etmişler. Iğdır eskiden İğdir Bey tarafından, Oğuz'un 21. torunu İğdir Bey tarafından kurulduğu söyleniyor. Melekli de yine Alparslan'ın oğlu Melikşah döneminde kurulduğu dile getiriliyor. Melikşah aynı zamanda bizim dedemizi zindandan kurtaran komutan padişah olarak da bizim de ona karşı şeyimiz biraz fazla.
Ani'yi fethederken Melekli'de ordusu konaklamış bir müddet.
Evet, şimdi o da var.
İsmi oradan gelme Melekli.
Yani şeyde mesela bizim ilk Pasinler Savaşı'nın komutanlarından bir tanesi Salur Kazan Han'dır. Dede Korkut'ta 6-7 tane, hatta en son 13. Destan diye Türkmen Sahra'da bir destanı daha bulundu. Hani orada o 12. destanda bunu çok güzel bir şekilde anlatıyor. Buradaki Sürmeli'den bahsediyor, Karakale'den bahsediyor, Ağcakale'den bahsediyor. Yani bu coğrafyanın Aras'tan bahsediyor, dönüyor Kür'den bahsediyor. Yani öbür destanlarında bu kadar geniş bir bilgi yok. Ama 13. destan dediğinde bu bölgeyi çok güzel bir şekilde şey yapıyor. Kendisini anlatırken işte Kars'ın, Kars Kalesi'nin ve Aras Kalesi'nin hakimi diye bahsediyor. Hani Iğdır gerçekten tarihi, kültürü şey. Hatta medeniyetin doğduğu şehir de denilebiliyor.
Hani Nuh Aleyhisselam'ından sonra kurulan büyük şeylerden birisi ama Iğdır'ın coğrafi yapısı olarak da eskiden sazlık, bataklıkmış. O yüzden fazla gelişmedi. Diğer şehirler gibi gelişmedi. Iğdır'a gelenler dağa kaçıyordu sıcağından, şeyinden dolayı. 1960'lı yıllarda devlet su işleri drenaj kanallarıyla buranın şeyini aşağıya indirdi, su seviyesini ve bataklıktan kurtuldu. O tarihten sonra Iğdır gelişme gösteriyor. Iğdır medeniyet beşiği diyebiliriz. Kürdüyle, Azerisiyle, Terekemesiyle, göçmeniyle bütün şeylerin burada kardeşçe yaşadığı bir şehir. İnşallah gelecek kuşaklara bu eserlerle Iğdır'ın geçmişini daha güzel aktaracak çalışmalar olabilir. Biraz da Iğdırlı halkının desteği şart, bir kişinin üstüne yüklenmemesi lazım. Yani onların atası bizim de atamız sayılır. Çünkü bir medeniyeti gelecek kuşaklara taşımak için ellerinden geleni fazlasıyla yapmışlar. Hatta yani insanüstü bir çalışma diyelim buna. Çünkü bir kişinin, iki kişinin altından kalkacağı bir şey değil. Herkesin yardımcı olması lazım. Yani Iğdır'ın tarihiyle alakalı elinde belge olanlar, bilgi olanlar buraya getirebilir. Ve da daha değişik argümanlar filan. Mesela Karakoyun'un az kısmında, üst kısmında bu melekli kirelerin üstünde eskiden o taş devrinden kalma bir iki parça bulmuşlar, burada var. Onları daha da genişletebiliriz. İnşallah Allah'ın izniyle burası daha iyi tanınır hale gelecek. Dışarıdaki Iğdırlıları buraya davet ediyorum. Hani onlar zaten Iğdır'a hasretler. Ama Iğdır'a geldiklerinde muhakkak Melekli'deki ata ocağına uğramalarını, buraya gelmelerini tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel, duygulandırdı bizi. Bizi geçmişimizle bağımızın kopmaması lazım. Bizim geçmişimize götürdü. İnşallah bu eserler bizim geçmişimizi geleceğe de taşımış olacak.
İnşallah.
Allah razı olsun. Emeği geçenlere teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hizmetlerinin devamını da bekleriz inşallah.
Evet, inşallah.
Hani bizim üzerimize düşecek bir şey varsa da başımız gözümüz üstüne.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Her zaman her zaman yanınızdayız. Kars'ta çok var ondan. Aynı fayton biçimde iki tekerli at koşuyorlardı şeyde. Bunu da herhalde kendilerine teker oturak şey yapmışlar böyle. İki kişilik bir araba gibi yapmışlar. Yani o zamanın lüks arabalarıymış bunlar var ya yani.
Tabii canım. <laughs>
Aynen o şekilde
Lan sen ne yapıyorsun lan kerata?
alandaki şeyle ağaçları boydan boya keserek tahta çıkarıyorlarmış.
Evet. Evet.
Gerçi bizim evde o hızardan vardı çift kişilik. Odunları babam alırdı. İki kişi karşılıklı geçer keserdik şeyi, hızarı.
Evet.
Karşıda patoz kayışı var.
Evet.
Buna dişleme diyorlar. Hem şeyi inceltiyor hem de böyle bir tırtırlı bir şey yapıyor. Keserken daha kolay kessin diye. Daha sonra kabasını eğeyle veyahut da yal taşıyla kabası alınıyor bunun. Makinede çekilen kıymayla bunun şeyi aynı değil. Hem yemesi daha zevkli hem de içinin suyunu şeyini falan akmıyor.
Bir sürü fotoğraf.